Arkadaşlar ben Hard Gamer'dan yeni oyuncu Yiğit. Kanala daha yeni katıldım. Sizlerle PES Analig videosu çekeceğim artık. Bu videoları, Analig videolarını önceden Okan arkadaşımız bir videosunu çekmişti. Şimdi o efsane olduğunu çekecek. Ben Analig çekeceğim. Hemen başlayalım. Hemen şöyle Hard Gamer diye. Görünüm ayarlamaya gerek yok. Gereksiz bir şey benim için. Şöyle hemen üstüne kaydet. Kulüp takım kadrosuyla. Türk takımlarında bende sorun var. O yüzden onu ayarlayana kadar şimdilik yabancı takımdan başlayacağız. Milan'la başlayacağız serimize. Evet. Şimdi arkadaşlar benim ilk önce söylemem gereken bazı şeyler var. Kadroyu ayarlayacağım şimdi. Antrenmanı ben ikinci videoda başlarken, ikinci videoya daha başlamadan önce yapacağım. Çünkü o uzun sürdüğü için biraz. Onun için dakikamızı harcamak istemiyorum. Söylemek istediğim şeyler arkadaşlar. Şimdi öncelikle video çekerken ufak kasmalar olabilir. Lütfen bunları alttan alın. Ufak kasmaların sebebi de uzun paslarda. Yani pas atarken uzun paslarda genellikle çok kasıyor. Hemen şöyle biz antrenman maçımıza gidelim. Antrenman maçını ben oynamayı sevmiyorum. O yüzden maçı atla diyeceğim. Benim için önemsiz bir maç çünkü. Her neyse arkadaşlar, devam edeyim konuşmama. Bizdeki bir sorun daha var. Benim oyun kolum kırık. Yani oyun kolum bozuldu. Gamepad'im kısaca. O yüzden kötü oynuyorum. Klavyede oynadığım için. Onun için de biraz alttan alın. 6. 7. videomuzda yenisini alacağım. Artı ekleyeceğim şeyler. Ben maçlarda pek fazla konuşmayı sevmem. Maçlarda konuşmayı sevmediğim için de böyle işte. <laughs> Videomuzda neler eksik olduğunu, nelerin eklememin gerek duyduğunuz şeyler varsa bunları videonun altında yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sevinirim. Şimdilik bir maçla başlayacağız. Bir maç çekeceğim. İkinci videomuzda iki maçla devam edeceğim. O yüzden sizden tek isteyeceğim şey videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız Videoların süresi uzatılacak. Söyleyeceğim bir şey daha var maça başlamadan önce. Bu kanalda ilk videom olduğu için hatalar yapabilirim. Lütfen alttan alın. Başlama vuruşunu verelim. Başlama vuruşu verildi.
Ve mücadele başladı.
Hadi bakalım.
Alelade bir pas oldu. Konda.
Ah.
Deniz. Takım halinde çıkıyorlar. Rami ayak koydu. Geçemedi rakibini. Fikir güzel, uygulama değil. Scaloni. Stendardo. İleri ucu attı pası. Topu iyi sakladı. Son pas isabetli olsaydı gol olması işten değildi.
Oyuna bir şey oldu arkadaşlar.
Hakem elini cebine attı.
Otomatikman altı attı oyun kendine.
Sezona sarı kartla başladı.
Sorun oldu. Kusura bakmayın. Devam edelim.
Bir voley.
Oo, o voley nereye gitti öyle? Arkadaşlar kusura bakmayın, şu anda oyunda değil de bilgisayarda bir şeyler oluyor. Otomatikman altı alıyor kendisine oyun. Dediğim gibi ilk videom olduğu için kusuruma bakmazsınız. İkinci videoda her şey tam çok güzel bir ikinci video olacak. Hadi bakalım. Aa. Hayır, şık bir plas atmış. Geçmedi o plas orada. Pozisyon tekrar şöyle ayak koydular hemen. Neyse ortamızı şöyle. Of, çok fazla, çok fazla. Of. Kaleyi bulsaydı o. Güzel olacaktı.
Oo. Ne yapıyorum ya? Hatalı pas verdim. Of of of. Şu anda spikere galiba bir şey oldu. Konuşmuyor. Evet, kontra atağa çıktık. Ama ben o kontra atağı mahvedeceğim. Dediğim gibi. Klavyede berbat oynuyorum. Evet, ara pası da şık. Helal olsun be kaleci. Helal olsun. Orada penaltı yapmayı bile düşündüm. Gol olacağını zannediyorum. Evet. Çek geri. Aç kaleci ortayı. Hayır ya. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Şöyle hemen. Sağ kanat. Sağ kanatı kime almam lazım? Sağ kanata. Kimseyi almayacağım. Devam edeceğim. Böyle. Sağ. Ya bu Türkçe spiker neden konuşmuyor ya? Hayır. Full be. Çok iyi aradan geçiyordum. Hadi onu da senden gol bekliyorum. Evet, o şimdi Torres galiba yerde. Evet, galiba yerde kıvranıyor da. Ayakta mı? Oo, yeter ama ya. Hiç oynayamıyorum. Evet. Şöyle yürüyerek gidelim. Oo, olmaz ama böyle ya. Hiç oynayamıyorum gerçekten. Of. Of of.
Of of. Offside. Da bu Türkçe spiker neden konuşmuyor? Ona kıl oldum şimdi. Arkadan hafiften sesi geliyor bu Türkçe spikerin ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu sorunu da halletmeye çalışacağım ikinci videomuzda. İlk videomuz gerçekten çok kötü oldu. Serimizin başlangıç videosu çok kötü oldu benim için şimdi. İkinci videoda gerçekten bütün sorunları halletmeye çalışacağım. Evet. Vur be gol be. Gol be Torres. Helal olsun. Helal olsun. Zamanımız kısıtlı.
Maçın son golü olabilir.
Evet, hele şükür. Son dakikalarda Türkçe spikerimiz konuşmaya başladı.
Fakat işte 90 dakikayı bitiren düdük geldi ve mücadele sona eriyor.
Evet, maçımız böyle bitti. Serimizin ilk maçını yendik. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi söylemek istediğim pek fazla bir şey yok. Çok kötü oynadım. Hatalarımı ikinci videoda düzeltmeye çalışacağım ve oynayışımı da düzeltmeye çalışacağım klavyeyle. Oyun kolumu aldığımda daha iyi oynayacağım. Bundan emin olabilirsiniz.
Bu videoya beğeni ve kanalımıza abone sayısı artış olursa bu videoların süresini arttırmayı düşünüyorum. Hatta ikinci videoda iki maç yapacağım. Aynen iki maç yapacağım. Hataları düzelttiğimden dolayı. İyi olacak. Kötü bir başlangıç yaptık ilk videomuzda. Şimdi bu kadar. İkinci videomuzda görüşmek üzere.